Ben Ferdi BİCİK. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Milli Emlak aracılığıyla yerler tanıtıyor olacağım. İlimiz Bursa. Bursa ilinin Nilüfer ilçesinde yer almakta. İhale sayısı dört tane. E, harita bölümünde iki tane gözükmekte. Daha önce Bursa'nın Keles ilçesini, Orhaneli ilçesini, Osmangazi ilçesindeki ihalede olan yerleri inceledim. YouTube kanalımda mevcut. Sağ üst köşeden Osmangazi ilçesindeki çok güzel bir yer var. Oraya değerlendirmenizi tavsiye ederim. Buradan oraya ulaşabilirsiniz. Haritalarda iki tane gözüküyordu. Yukarıda dört tane bilgisi vardı, ihale bilgisi. Aşağıya doğru geldiğimde dört tane ihale bizi karşılıyor. Dört tane ihaleden sadece üçünü inceliyor olacağız. Bunu incelemeyeceğiz. Bilginiz olsun. Hepsi aynı tarihli. Sadece saat farkları gösterebilir. İkinci ayın yirmi beşinde ihale başlangıcı. İhaleler fiziki biliyorsunuz. İlk ihalemize geçelim. İlk ihale Bursa Nilüfer Gölükle Dumlupınar Mahallesi beş bin üç yüz yetmişe otuz altı parsel. Taşınmaz yüz ölçümü on bir virgül sıfır beş metrekare. İmar durum özellik adlarında bunlar boş. Yukarıya doğru geldiğimizde normalde fotoğraf olur. Burada fotoğraf yok. E, haritalama metoduyla bir görüntü bırakmışlar. E, burada sanırım ya, yer işaretli ama metrekaresi küçük olduğundan yer bile gözükmüyor diyebiliriz. Belki çok uğraşsak görebiliriz ama burada zaman kaybetmeyelim. Çünkü elimize çok bir şey geçeceğini zannetmiyorum. Fiyatından bahsedelim. Teminat bedeli otuz yedi bin beş yüz yetmiş T L gibi teminat bedeli var. İhale saati ise on otuz. Daha detaylı bilgileri muhakkak arayarak öğrenmenize fayda var. Şimdi e, parsel sorgumuza geçelim. Yerimiz burada gözüküyor. Arsa olarak geçiyor. Önemli olan etrafında neler var. Hani ileriye dönük bir şey kazanabilir miyiz? Hemen etrafına şu şekilde bakacak olduğumuzda şu sonuncusunu geri alıyorum. İlk başta yerimizi sorgulasınlar. Şu şekilde. Şimdi e, bu, bu tarafında avlu ev olarak bir yapı bizi karşıladı. Diğer büyük olana geçtik. O da e, avlu ev olarak bizi karşıladı. Hemen onu çevreleyen yere baktık. O da yol olarak bizi karşıladı. Bizim yer orta kısımda kaldı. Yani bunlar üçü veya tam anlamıyla yolu katmayalım da bunlar birleşmeye çalıştığında bura çok bir şey e, ifade etmediğini düşünüyorum. E, şu şekilde olabilir. Hani burası buna ihtiyacı olma durumu olur. Çok zannetmiyorum ama olursa iyi bir yatırım olur. Ben olacağını düşünmüyorum. Şahsi fikrim.
Onun akabinde e, bütün yerleri iptal ediyorum. Kendi yerinizi görün. Yani ihaleye girmek istediğiniz yeri. Burası on bir metrekare. Şehir içinde buraya eğer bahçe yapımına uygun olur mu bilmiyorum. Etrafı zaten hani e, ekilir bir durumda yani. Genel olarak büyük açıdan gösteriyorum size. Yani e, çok böyle bir avantaj olur mu bilmiyorum. Şöyle de küçülttüğümüzde Nilüfer burada, Bursa burada. Bu şekilde e, bura hani fiyatına göre değerlendirip alıp almama konusu size kalmış bir şey. İkinci ihaleye geçiyorum. İkinci ihalede aynı yerde sadece parseli farklı. elli dokuz virgül altmış yedi metrekare, imar durumu ve imar özellik adı, adını boş bırakmışlar. Şurada görseli gördüğünüz yer. Teminat bedeli ise <clears throat> iki yüz on beş bin T L gibi teminat bedeli var. Yukarıya doğru geldiğimizde zaten ekran bitiyor. Fotoğraf yok. Parsel sorgudan bakalım. otuz sekiz parselde. Şimdi otuz sekiz parsel yazdık. Buraya yakın zaten. Ama ne demiştik? Şurada yol olarak geçen bir yer vardı. Oraya bir bulalım. Burası yol geçiyor dediğim gibi. Tam yolla arasında bir tampon bölge oluşturmuş diyebiliriz. Şuralar önemli bir tık. Buralarda da ufak ufak şeyler var. Hani küçük manada samanlık olarak bizi karşılıyor. E, atıyorum mesela burası kentsel dönüşüm olur ve benzeri şey olur. Belki bu tarz şeyler işe yarayabilir ama buradan ne çıkar bilmiyorum. Tam kare de değil, dikdörtgen de değil, üçgenimsi bir yapısı var. Hani buraları imarını net bir şekilde öğrenip girip girmeyeceğinizi karar verebilirsiniz. Ben şurayı merak ettim işin açıkçası. Okul mu ki acaba? Cami ve bahçesi olarak bizi karşıladı. Bunları girip girmeme konusu tamamen size ait ama gidip mutlaka e, girmeden önce yeri görün. İmar özelliklerinden öğrenmenizde fayda var. Ya benim yani tam anlamıyla bilmediğim için bir de şu metrekareye şu uzunluk benim hoşuma gitmedi. Bura kare olsaydı daha farklı değerlendirebilirdik. Üçüncü ihalemize geçiyoruz. Üçüncü ihalemiz imar durumu evet olarak geçiyor. İmar özellik adı konut alanı olarak bizi karşılıyor. iki yüz elli sekiz virgül elli dört metrekare olarak bizi karşılamakta. Nilüfer Özlüce Mahallesi dört bin sekiz yüz yirmi ikiye dört olarak karşılıyor.
Uygun görülen yüz ölçüm diyor. Bunları daha detaylı mutlaka araştırmasını yapın. Burada e, görülen e, fotoğraflar, e, şurada biraz harabe gibi mesela bir şeyler var gibi ama şu buğulu fotoğraflar, bilginiz olsun. Burada da uygun yüz ölçüm altmış virgül yetmiş sekiz metrekare olarak bizi karşılıyor. Burla, bura niye böyle farklı oldu? Kafam karıştı, bir saniye. Bakın taşınmaz yüz ölçümü, uygun yüz ölçümü. Bunun bir araştırmasını yapın. Ee, ona göre kendi kararınızı verin. He, tamam tamam. Hisseli, hisseli olduğunu yeni fark ettim. Özür dilerim hepinizden. Burası hisseli. Ee, sadece şura satışta. Ee, ben genelde <clears throat> pek hisseli yerle pek uğraşmıyorum. Sizlere de anlatmıyor, anlatmıyorum. Şu an yeni fark ettim. Video çekerken fark ettim. Normalde bura hoşuma gittiydi. Ama hisseliymiş. Mutlaka burayı araştırın. E, yatırımlık için bu kadar hisseli yer e, düşündürücü mü? Düşündürücü. Vallahi bir değer kendiniz imar durumlarını öğrenip değerlendirin. Ben hisseli olduktan sonra parsel sorguya bile geçmeyi istemedim. Teminat bedeli ise yüz seksen iki bin dört yüz T L gibi teminat bedeli var. Buradan da yeri görün. Arsa olarak bizlere karşılıyor. Durum bu şekilde. Burası hisseliymiş. Ben genelde e, <clears throat> kendim de emlakçıyım. Pek hisseli yerle pek e, yani çok ilgilenmiyorum yani işin açıkçası. Yani, e, hisseli yer alınır mı? Alınabilir. Uygun ölçülerde alınabilir. Hani alırken karlı olmanız gerekiyor ki satarken kolay satabilin. Bu son üçüncü ilanı mutlaka kendi gayretlerinizle araştırın. Girerken ona göre karar verin. Bakın e, bir arsa almak, bir tarla almak çok zor bir olay değildir. Alırsınız ama o arsanın, o tarlanın hammalı olmayın. Hammallıktan kastım şudur. Atıyorum siz e, yüz bin liraya bir yer aldınız. Aslında orası yüz bin liraya etmiyorsa siz oranın hammalı olursunuz. Yani fiyatını ona göre değerlendirerek alın. Yarın bir gün sattığınızda değerini bulmadan satma olasılığınız yüzde yüzdür. Yani ekstra olaylar olacak ki daha çok primlenecek. Ee, önemli olan alırken de kazanmak. Buna dikkat edin. Ee, iyi, iyi günlerde kalın. Hoşça kalın. Lafları çok uzattık. Umarım yatırım, yatırımlarınızda başarılı olursunuz. Neydi vizyonumuz? En iyi yatırım ahiret olan yatırımdır. İyi günlerde kalın. Hoşça kalın.